Evet, bugün Late Night Shift, yani gece yarısı vardiyası diye bir oyun var. Onu oynuyoruz. <laughs> Burada komik bir Steve karakteri var. Neyse abi.
Y'all think just because I'm a big muscular man, I like playing and looking at other big muscular men?
Bu yayıncı kim ya? Böyle bir yayıncı var, adını hatırlamıyorum. Eleman. Şu an yatakta yatıyoruz abi.
Now, I'm not saying I don't nothing to do with what it is.
Ve hani gerçekten uyumadan önce Reels kaydırıyor gibiyiz. Stand up. Kalkalım abi. Bu arada dışarının atmosferi de bir ilginç. Bakalım şu an iyi ilerliyor gibi oyun. Başı komik. <laughs> Güzel miyim abi? Okey. İşe çağırıyorlar bize. Biz de giriyoruz abi şu an. Yumruk. Aa, yumruk attık. Gym. Ha, tam biz gym'de çalışıyoruz. Tam menüdeki bir yazı vardı. Orada diyordu hani enough today falan bir şeyler anlatıyordu. Spordan bahsediyor. Ha, burada. This is enough for today. Bugünlük yeter. Hocam bu tav- tavuk ne işi ya? Gidelim abi. Aa. Geri dön, geri dön. Oğlum bu nasıl bir atmosfer yani? Gidik abi, ne oluyor? Asansördeyiz. Asansöre bindik, çok garip şeyler oluyor. Evet, açıldı şu anda. Yerde bir paspas var. Yapılacaklar diyor. Tuvaletleri temizle. İkinci kat. Ha, ikinci kattaki tuvaletleri temizle diyor ve sakın dördüncü kata gitme. Tamam. Ha, bathroom. Tuvalet demiyor muydu ya? Banyo. Okey abi. Gidemiyorum hocam. Halis mi bu? Doğru mu yani? Burada da bir şey yok kral. Aha. O ne oğlum öyle? Tuvaletin içinde bir kafa var ve kel. Hocam yanlış bir şey mi yaptık acaba? İnanılmaz ya. Hocam it itiyorum bunu. Numara bas. beş, yedi, sekiz, dört. Aa, ha böyle temizliyoruz. Numaralara basarak klavyedeki rakamlara basıyoruz. Olur abi. Bana uyar. Bu ne kadar ilginç bir şey abi. İnanılmaz. Böyle bir şey. Aa, aa, yer yarıldı, yer yarıldı. Düşüyorum, düşüyorum imdat. Ee, <laughs> ben sıkıştım buraya bilerek. Bozar mı ya hocam? Atlayayım mı aşağı? Neyse atlayayım ya. Olay var <laughs> yani, inanılmaz ya. Gerçekten bir oyunda da bug bulmayalım. Enti. E abi nereye geldik? Ses gitti. Alo. Oğlum oyun sesi yok. Ne iş? Lan ne alaka? Oyunda ses gitti kral şu anda. Ha geldi, tamam. Korktum bir an. Oradaki kurt adam mıydı bir dairiyetten ya? Niye niye öyle oldu kurt adam? Pekala. What? I have already done this. No. Bunu zaten yapmadım mı diyor. Haydi abi, tekrara giriyoruz şu anda. Ayrıca Steve de burada yok. Havada mı kaldım lan ben? Yukarıda bir iki üç de yazmıyor. Şu an yukarı çıkıyorum sanki değil mi? Bak şu aradan görebiliyorum bazı şeyleri. Oğlum biz de deriniz.
Biz de deriniz.
Ne oluyor? Ne oluyor? Tam bir şey olmuyor. Bathroom. Buraya giremiyorum. Banyoya bir daha gideceğim. Tamam abi. Minik bir ara sahne. Yine yer yıkıldı. Aşağı düştüm. Abi Kratos muyum ben? Aa, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
O ne abi, orada bir şey var. Hocam. Aa, el. El geliyor. El geliyor. El buraya geliyor değil mi? Aynen.
Bundan telif yerim. Bundan telif yerim. O yüzden buradaki müziği keseceğim abi ben. Evet, dünyanın en saçma oyununu oynamış olduk. Yani normalde indie oyunlar güzeldir. Çok severim ama gerçekten ben hayatımda bu kadar boktan berbat bir <laughs> indie oyun oynamadım ya. Tavsiye etmiyorum abi bunu. Bunu oynamayın. <laughs> O zaman şaka beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Kapat. Bilgisayarımda boş boşuna bir yer harcıyor.